Özvatan TV sonbaharın gelmesiyle birlikte hasat toplama zamanında önce kavun tarlalarını gezdi, şimdi Ömer Hacılı'da domates tarlalarına geldi. Gerçekten iddialı bir domates. Daha önce Kenan kardeşimle konuştum. Dedi ki bana, onda kavun tarlasında yakaladım. Benim domatesimi yedikten sonra çekimine başla dedi. Hakikaten yedim ve 1960'lı yıllardaki gibi, 70'li yıllardaki gibi burada domatesin asidini hissettim. Gerçekten muazzam, mükemmel domates. Kendisine soracağız nasıl oluyor da bu iş böyle oluyor. Kolay gelsin arkadaşlar.
Hoş geldin.
Merhaba Kenan Bey.
Merhaba, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Bu domates gerçekten beni etkiledi. Bunu 40 yıl önce yediğim domateslere benzettim. Bunun sırrı ne? Bana biraz anlatır mısın Kenan Bey?
Bunun sırrı zaten bizim ilk önce vatana millete borcumuz var. Organik üretmeye, daha iyisini üretmeye borcumuz var. Ama olmadık yerde bunun sırrı Tuz Gölü'nün suyundan, Tuz Gölü'nün yakınlığından zaten bunun içindeki asidi, tuzu, şekeri, mineral hepsi içinde. Yalnız gübre, aşırı gübre kullanmıyoruz. Hayvan gübresi, organlara gübreler kullanıyoruz. Kullansa bile fayda etmiyor. Zaten buraya ne ekersen et, şu Tuz Gölü'nden dolayı zaten içindeki mineraller alıyor. Lezzet oradan veriyor.
Kenancığım, genelde nereye gönderiyorsun bu domatesleri?
Domatesi ben hiçbir tarafa göndermiyorum. Hele ki hale yeminliyim. Hale hiçbir zaman düşürmedim, düşürmeyeceğim de.
Üreticiden tüketiciye.
Üreticiden tüketiciye direkt. Yani Komisyoncuya, halciye, sağcıya, solcuya vermiyorum.
Süper.
Yani satılırsa satıyorum. Zaten bilen geliyor. Bilmese bile salçaya döndürüyorum. Salça olarak.
Salça olarak da salçalarında oluyor.
Zaten
Devamlı oluyor. Elinde salça var değil mi devamlı?
Şu anda salça var.
Diyelim ki ben Ömer Hacılı'ya geldim. Kenan Adıyaman bana 5 kiloluk salça ver dedim. Her zaman var değil mi?
Her zaman var. Zaten günlük toplanıyor, günlük salçaya dönüyor.
Evet, salça aramayın. Gerçekten tavsiye ediyorum, öneriyorum. İnşallah biz de salça ihtiyacımız varsa buradan Özvatan'dan geçerken Ömer Hacılı'ya uğrayıp
Dediğim gibi buranın suyu da burada büyük bir su yok. Tuz Gölü'nün o çorak suyundan burayı sulamaya çalışıyoruz.
Oradan bildiğim kadarıyla Kenancığım kenardan su çekmek gibi şansın yok. Çok mu ileri gidiyorum böyle?
Yok, öyle bir şey yok. Hende geçtirdim. Oraya günlük su toplanıyor. Su, toprak süzüyor suyu.
Ha, anladım.
O süzülen suyla da damlama sulamayla ben bu tarafa aktarıyorum.
Anladım, anladım. Anladım. Evet. Şu anda domatesi gösteriyorum. Kasalanıyor.
Ufaklığı ama
Şu anda küçük, organik, tam organik domates. Buradan Palaslı kardeşlerim de geliyorlar günlük burada domates, patates vesaire gibi işlerde çalışıyorlar. Ekmeğini taştan çıkartıyorlar yani.
Öbür tarafta aynı şekilde o şekilde ablalarımız da var. Onlar da çalışıyorlar. Şu anda toplamaya çalışıyorlar. Çok uzak değiliz kıymetli özvatanlar. Ömer Hacılı yolumuzun üstü. Domates almak isterseniz Kenan Adıyaman diyorsunuz. Salça almak istiyorsanız Kenan Adıyaman diyorsunuz. Bu bir reklam değildir. Bu gerçekten size organik domatesi tanıtmaya çalışıyoruz. Nereden buluruz, nasıl buluruz diye düşünmeyin.
Zaten lezzetini alan tekrar geliyor zaten.
Bir tane daha bana domates seçer misin oradan Kenancığım? Şunu alayım. Sen şu kamerayı bana doğru tut şöyle. Gel. Ben de şöyle bir göstereyim. Şöyle yukarı çekersen olur. Domatesi böldük.
Tuz atmana gerek yok.
Vallahi de billahi de asit asit. %70, %80 asit. Yani gerçekten söylüyorum. Kendi kendime söz veriyorum. Bundan sonra domates salçayla ilgili şeyi buradan temin edeceğim. Sizlere de öneriyorum.
Salçayı da zaten gölün tuzundan yapıyoruz.
Oo, bir de tuzlu su yani.
Yok.
Bizim Özvatan'da kireçli su, burada tuzlu su.
Yok, Tuz Gölü'nden tuz çekiyoruz.
Süzülüyor tabii.
Onun tuzuyla salçayı kaynatıyoruz.
Anladım, anladım. Buranın kendi tuzu.
Aynen.
Yörenin tuzu diyoruz. Kıymetli takipçilerim, Instagram'dan, YouTube'dan Özvatan TV takip edin. Daha size ne kadar ne kadar videolar aktaracağız. Ömer Hacılı'ya da tavsiyelerim var. Bizleri Özvatan TV'den takip edin. Hoşça kalın, dostça kalın. Özvatan TV, Alaaddin Atay.